Hepinize merhaba arkadaşlar. Skyrim'deyiz. Yepyeni bölümdeyiz. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifler nasıl? Bıraktığımızdan beri ikinci bölümdeyiz bu arada. En son ne yapmıştık? Bayağı bir gün oldu bu arada. Acaba ne yapmıştık en son? En son şu arı kovanlarını falan herhalde yakmıştık. Adamların işte yeraltı katına falan inmiştik. Bir şeyler yapmıştık orada. Görevleri halletmiştik. Şimdi bir sürü görev var aslında ama hangi görevleri devam etsek acaba? Ne yapsak acaba? Üstten gidelim ya. Şu mesela, bunu yapalım. Neredeymiş bunun görevi? Önce bir çıkalım buradan. En üstten gidelim işte. Hangi görevler varsa onları yapalım. Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı, zili açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. <clears throat> Diğer serilerim şu an devam etmiyor aslında ama onları da takip etmeyi, izlemeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın diyorum. İyi seyirler diliyorum efendim. Şimdi mavi ne bu? Görev ne? Onun talimatlarını harfi harfine uymalıyım. Maven Karafunda ile konuş. Nerede bu? Önce bir... Ha, kurye geliyor. Gel.
I've been looking for you.
Ben de seni arıyordum.
Got something. A letter.
Ne verdin bakayım?
Not sure who from. He looks like that's it.
Dosttan mı?
Got to go.
Bir saniye. Hemen bakalım. Kızıl'ın vicdanı. Bir dosttan mektup galiba. Cabbar, muhafız mahzeni bölgesinde... Kuzey rüzgarı tepesi üzerine yoğunlaştırmalısın. Al. Tamamdır. Teşekkür ederim, sağ ol. Şimdi önce bir o görev üste geldi değil mi? Tamam, onu da... Ha, bunu da şey yapacağız değil mi? Ama önce bir dursun bu. Önce şu Maven Karafunda görevini yapalım. Nerede bu görev? Nerede kanka bu görev? Şurayı bir keşfedelim önce ya. Burası ne? Tamam. Sven gel oğlum. Arı ve kanca.
Look, I already said Shadra doesn't owe me a thing, so get off my back.
Burada falan değil mi? Nerede o zaman? O zaman yukarıda.
Look, I already said Shadr doesn't owe me a thing, so get off my back.
Tam sus be, ne boş yaptın ya. Hocam selam.
So you're the one. You don't look so impressive. You're a fire. It's about time Brynolf sent me someone with business sense. I was beginning to think he was running faith.
Tamam. Niye inancın yok?
I don't have faith in any.
Mantıklı.
All I care about is cause and effect. Did the job get done and was it done correctly?
Doğru.
There's no... Head for the Bannered Mare in Whiterun and look for Mallus Maccius.
Ne istiyorsun onu söyle. Direkt konuya gir abi.
He'll fill you in on all the details. Of course, nothing gets done without my approval, and anyone makes trouble for me, and you do well to remember that the next time he makes such a stupid observation.
Vay seni gidi. Neyse. Bir şey demeyeceğim. Çıkalım bakalım.
Huh?
Tamam, şimdi nereye gidiyoruz? Malus Macius ile görüşmeye gidiyoruz. Bakalım. Hadi gidelim.
Divine smile on you, friend.
Ben senin kılıcını vermiştim değil mi? Evet, doğru hatırlıyorum. Hatırlarsanız Amire'nin bir aile kılıcı vardı. Ailesine ait bir kılıç. Onu da ona iade etmiştik.
Come on in. We got warm food, warm
Merhaba, merhaba, merhaba. Abim sende ne balta varmış öyle ya? Sen kimsin?
If you need to sample some of the finest mead in Skyrim, you're in the right place.
Teşekkürler canım benim. Hatırlarsanız bu arkadaş şurada tüccar vardı bir kız dışarıda direkt ileride tüccarlardan bir kıza sarkıntılık yapıyordu. Dallama. Ablam sen ne böyle köşede tek başına oturuyorsun ya?
Want to hear a little Nord wisdom? You don't really know a woman till you've had a strong drink and a fist.
Oo, sert yüzünde ne var senin ya? Oo, izler falan var. Yabani Uthgerd.
Think you can go blade and why not? 100 gold says I knock your Just fists.
Kabul.
No weapons, no magic, no crying.
Hadi gel.
Let's go. Come on.
Hadi gel.
Well, someone do something.
Thought I heard something.
This is an ode to Skyrim's staunch defenders, the Imperials. Someone do something! Right. Drive that snow back to the ground! Come on!
Ne oldu? Ne oldu, yere yapıştırdı falan diyordunuz.
Now that's what I call a punch. You're no liar.
Altınımı alayım ben bu arada.
Best fight up if you ever Need another blade at your side, just ask.
Oh, yes, Miss Megan.
Yok ya, Sven'im var benim.
But my spear handles some trolls.
Teşekkür ederim canım benim. Sven, gördün mü evlat? Satışa gelmedin he. Kim bu? Kadın. Ha pardon, bu çocuk. Malus. Kanka selam.
Can't a man drink in peace?
Yes, Mom.
I'm gonna keep this short because we got a...
Tamam.
Haunting Brew's owner, Sabyron, is about to hold a tasting for Whiterun's captain of...
Zehir sende mi peki?
No, that's the beauty of the whole plan. The meadery has quite a pest problem and the whole city knows about it.
Nasıl olacak peki?
Pest poison and mead.
Tamam, ne istiyorsun benden?
You're going to happen by. He's going to give you the poison to use on the pests, but you're also going to dump it in.
Oha, güzel. Hoş.
Maven and I spent weeks planning. Now get going before Sabyron grows a brain and hires someone else to do the
Tamam, bir şey falan sormaya.
You want a drink?
dirty work.
Hayır istemiyorum, sağ ol.
Remember, Sabyron will be needing a helping hand.
Sabyron'a yakında yardım edecek diyor.
Make it look good.
Tamam, çıkalım. Tamamdır, görev bende. Şimdi görevi nerede bunun?
I ain't done nothing.
Bu yer nerede? Şurası mı? Ha, şuraya gidelim biz direkt ya. Uçalım oraya. Uçmak dedim ya bir de. <clears throat> Bu arada arkadaşlar fark etmişsinizdir bu arada. Türkçe. Aa, sıçan falan var. Abi selamünaleyküm ya.
What are you gawking at? Can't you see I have problems here?
Evet, sıkıntım var. Belli yani, bu sıçanların falan burada kalması ne kadar doğru. Ne kadar hijyeniksiniz.
What are you gawking at? Can't you... Are you kidding me?
Bak bana öyle ters ters konuşma.
Look at this place. I'm supposed to be holding a tasting if he sees the meadery in this state.
Farkındayım. Yardım ister misin benden?
Oh, really? And I don't suppose... I hope you're not expecting to get paid until the job's done.
Hayır canım, benim paramı vermen lazım tabii ki de bana. Hayır. Vallahi bağırırım yani sıçan var diye.
Okay, okay. No need to make rash decisions.
Para paradır arkadaşlar, kusura bakmayın yani.
My only demand is that these vermin are permanently eliminated before my reputation is completely I bought some poison.
Tamam, okey. Nasıl temizlerim peki?
I was going to have my lazy good-for-nothing assistant Malice handle it, but he seems to have vanished.
Allah Allah, kaçmış mı? Tüh.
If you plant this in the vermin's nest, don't come back until every one of those things are dead.
Okey, anlaştık.
Now I've got to clean up this mess.
Tamam. Nereden gidiyoruz peki oraya? Galiba buradan gidiyoruz. Hadi bakalım. Ay bir. Heh, okey. Hadi bakalım. Hadi bakalım başlayalım. Bizim mesai başlasın. Ulan şunlara bak lan. Fena vuruyorlar ha. Dur. İlerleyelim bakalım.
Lan öl artık. Allah. Bizim mage'imiz hiç yok bu arada ya. Büyü müyü falan. O pek bizde yok sanırım ha. Biraz büyü kasalım ya. Öyle şey nereye kadar? Benim şeyim ne kadar bu arada? 140'mış bu arada. Çok azmış ya. Kuvvetimiz var sadece. Başka bir şeyimiz yokmuş. O hoş olmamış ya. Biraz daha büyücü gidelim biz. Bu sıralar. Aa bitti. Bana gelme sakın. Sven takıl orada. Ne yaptın Sven? Ya bizim bir şeyimiz yok mu ya? Dur. Hı, gel Sven. Ben bir hızlı kayıt alalım. Bizim duru görü falan var mıydı ya? Yokmuş. Allah. Şöyle bir tane gördüm. Oy, fena vurdu. Allah illallah. Lan Sven. Sven düşmüş mü? Ulan. Allah Allah. Hocam yakışmıyor yalnız ya. Cidden yani. Vallahi yakışmıyor. Ölecek miyiz şimdi cidden ya?
Bir dakika, bir dakika. Sakin, sakin. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Cidden yok mu ya şey? Allah Allah. Bir saniye. Hemen şöyle. Bu ne? Bu bayağı bir şeymiş bu arada. Ben niye bunu hiç kullanmıyorum? Bir şey diyeyim, şu felç asasını biz bir... Heh. Hayır dur. Hı. Şimdi şunu... Dur la, vurma. Sakın vurma ha. Allah Allah. Dur bir şey diyeyim. Şöyle bir şey yapsak ya. O silah nerede? Sakın ha, can vurmak yok. Can basmak yok. Hadi kim ölecek? Hocam vallahi yordu bir tık herif ha. Sven öldü mü acaba ya? Lan Sven öldü mü acaba? Sven ölmesin. Nerede o herif? Hı. Tamam. Yuvaya zehir uyguladık ve çıkalım artık. Abo. Fena vurdu. Aa dur, şu herifin günlüğü okuyalım ya. Neymiş o? Onun orada derdi neymiş?
Vay be herif. Herif orada kurmuş baba. <laughs> Daha ne yapsın? Böyle mi koyuyoruz? Nasıl koyuyoruz? Hı. Nasıl gidiyoruz? Buradan. Hocam. Buradan çıkamıyor muyuz? Anladım abi. Tamam. Hocam merhaba.
I can't wait to see Sabyron squirm.
Hocam evet doğrudur.
Was something we'd... Well, it's about time. I had to stall the captain until you... You'll just have to wait until after the captain's finished.
I can't wait to see Sabyron squirm.
I suppose you can wait around if you must.
Ben şuraya oturuyorum ya. Bakalım. Hadi bakalım izliyoruz.
Well, Sabyron, now that you've taken care of your little pest problem, how about I get a taste of some of your mead?
Evet Sabyron ya. Bir kadeh koy bakalım. Bize de bir tane koysana.
Help yourself, milady. It's my finest brew yet. I call it Cunning Brew Reserve.
Ha? Sabyron takmıyor bizi, neyse boşver.
I think you'll find it quite pleasing to your palate.
Oh, come now. This is mead, not some wine to be sipped and savored.
Hocam için ya. Afiyet afiyet bal şeker olsun. Kan olsun kan.
By the eight.
What's in this?
Hocam sevgi var.
I don't know. What's wrong?
You assured me this place was clean. I'll see to it that you remain in irons for the rest of your days.
Abo.
No, please. I don't understand.
Silence, idiot. I should have known better to trust this place after it's been riddled with filth.
I beg you, please. This is not what it seems.
Adam ölmeyecek mi abi?
You're in charge here until I can sort this all out.
It will be my pleasure.
And you're coming with me to Dragon's Reach to see how quickly your memory clears in the city's prisons.
Oba.
Now, move.
Look, I assure you this is all just a huge misunderstanding.
I said move.
Oba çekti vallahi.
Farewell, Sabjorn.
I haven't heard even a scratch at the door. Have you done it?
Hocam bizim ödeme ne oldu? Malus kardeş. Sen buranın başına mı geçtin şimdi, ne oldu?
I don't think that could have go. So, Maven, you're welcome to take a look around Sabjorn's office. Here, this should help. I thought it would be better to leave some of the details out of our... Besides, you've done Maven a favor getting rid of him.
Hakikaten niye öğretten bahsetmedin ya? Sıçan ordusu falan diyordu oğlum.
It saved me from wasting coin hiring someone else to do it later.
Ne yapacağım bu yere?
Start changing it over to the Blackbriar Meadery West. She's put me in charge of keeping the mead flowing, so if you're in the area, you ever need anything fenced, just let me know.
Eyvallah canısı. Biz bir çıkalım bakalım yukarıya. Yukarıda bir şey var mı?
Remember to put in a good word with Maven for me.
Bakalım bir şey var mı ya? Aa, bu ne? Var mı şöyle değerli bir kitap falan okuruz. Taahhüt notu.
Sven çık canım benim. Hadi gel. Gel gidelim artık. Hocam bize müsaade. Hadi görüşmek üzere. Buradaki görevimiz de bitmiştir arkadaşlar. Şimdi bakalım bir. Tekrardan gidiyor muyuz oraya? Tekrardan nerede bizim yer? Ha, buradaymış, pardon. Vadi kente gidelim bakalım.
Have some nerve coming back here after what you did to Keerava.
I trust you have... This doesn't tell me much. The only thing that could identify Sabjorn's partner is this odd little symbol. Well, whoever this mysterious marking, you should bring this information. There's also the matter of your payment. I believe you'll find this more than adequate for your
Gidiyorum o zaman. Ne verdi bize? Buz çelik ok. Yok, bu mu verdi? Bunu mu verdi? Hançere verdi. Değil mi yoksa? Bilmiyorum, bir şeyler verdi ama hayırlısı. Çıkalım bakalım biz. Gidelim bakalım. Bak talim yapıyor bak. Yap bakayım talim. Hadi. Vuruyor ha, güzel. Bir daha vur bakayım.
All right. I have everything you asked for all ready to go.
Bir tane daha.
I hope this deal goes through. Putting quite a bit of coin on the line, and the last two you set up fell through.
Ben buradayken vurur musun?
I don't understand either.
Vurmuyorsun. Aferin.
They were a sure thing, I swear.
Güzel. Beğendim seni Trian.
Better hope this one isn't another waste of my coin.
Sven gel buraya. Adam oynuyor bak. İşte adam talim yapıyor. Ryun. Burada şey var mı ya? Tılsımlayacak mekan var mı?
So, you were a bandit, huh? Yeah?
Varsa iyi olur çünkü ya cidden.
So,
Alabiliyoruz mu bunları? Alıyoruz.
true, bandits get deal.
Ortak mı şey? Bunları kullanabiliyoruz yani.
Güzelmiş. Şu ne? Çizmeye bakayım bir. Nasıl bir şeymiş? Taşıma kapasitesini arttırıyor bu. Bu ne? Yan kesiciymiş bu. Tamam, sıkıntı yok. Bizim şu Brynolf'a gidelim de bakalım ne istiyormuş. İsteği neymiş. Onu bir teslim edelim ona. Hocam sen ne yapıyorsun? Ha. Hızlı vipir. Hocam.
Word on the street is that poor Sabyron has found himself in Whiterun's prison.
Evet hakikaten kötü oldu ya cidden.
How unfortunate for him.
İkimiz de bunu umursamıyoruz Brynolf.
Exactly.
Sen de bunu biliyorsun.
Now, Maven sent word that you discovered something else while...
Aynen.
Then this is beyond coincidence. First up, someone's trying to take us down by driving a wedge between Maven and the Mercer thing. And if I were you, I'd hurry. I've never seen him this angry before.
Kim be? Mercer Frey kim ya?
No time for idle chatter. Mercer is awaiting your presence.
Mercer nerede? Dur Mercer'e gidelim. Şu görevleri falan bırak. En üstteki görevi yapacağım bundan sonra full. Mercer nerede? Hocam beni istemişsin.
Ah, there you are. It would seem our adversary is attempting to take us apart indirectly by angering Maven Blackbriar.
Aynen. Evet hakikaten öyle.
Very clever. They're well funded, and they've been able to avoid identification. Just don't mistake my admiration for complacency.
Evet. Nasıl yapacağız peki bunu?
Because even after all their the parchment you recovered mentions a Gajal lie.
Ne yaptılar?
According to his real name is Gulum-Ei.
Gulumeyi. Yavşak.
Gulum-Ei is our inside man at the... I'm betting he acted as a go-between for the sale of Golden Glow at... Get out there, shake him down, see what you come up with. Talk to Brynjolf before you leave if you have any questions.
Tamamdır hocam. Arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Çok da uzamasın aslında. Hemen ay dur ne yaptım? Heh, şöyle yapalım. Yine aynı yerden. <laughs> İki bölümdür aynı yerden bitiriyor. Aynı yerden başlayıp aynı yerden bitiriyorum. Bugün de böyle olsun diyelim. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi görevlerimizi yapmaya devam ediyoruz. Yavaş yavaş yapacağız. Oyunu yavaş yavaş bitireceğiz. Beraber yapacağız bunu diyelim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, zili açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Diğer serilerimi de hemen sağlara çıkan, sağ üstte çıkan, son ekranda çıkan Zelda ve
Is it true bandits get
AC Origins serimi de takip etmeyi, izlemeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay amigos.